Gel gel öyle gel. Ben de yatmış gidiyordum. Az kaldı yatırsınlar.
Tam benim top speed deneyeceğim.
Embesil bu ailemizde hasta hasta var, bir tane bu var. Tamam abi.
Ya ben de şansa dedim tam video çekimini başlatayım. Ulan bir baktım. Aha nana yedik.
Zaten nereden itibaren vardı?
Yok burada yok, sıkıntı yok. Burada sıkıntı olmaz. Ben şimdi dörtlüyü açacağım, böyle gideceğim. Arkamdan gel, alttan çıkıp oradan gidelim.
Gelmesin.
Sen gel, beni takip et, böyle kaçalım.
Gelmesin gelme. Sen ne? Var ya şu anda bütün kankalık gitti lan.
Aynen. Cidden. Kaçalım kral. He? Yo, aynı ters yönden. Hemen sen kardeşini takip et.
Evet.
Doğru gittiğimizden emin misin? Çok teessüf ederim. Bu çöller benden sorulur. Şu tepeyi açtık mı Yeşil Vadi'ye vardık demektir.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Kral
Yok bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Atmamız lazım.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Sahile.
Sahile. Birisi bir